Kadir Sağlam kronometresini kontrol etti. İlk düdüğü çaldı. Mücadeleye Tümosan Konyaspor başlıyor. İyi seyirler. Deniz, Szymański'nin presi var. İsmail, İrfan Can Kahveci, Dzeko top istedi. Dzeko'ya pas. Şimdi Dzeko içeriye doğru çıkarmak istedi. Savunmaya çarptı top. Dzeko. İki oyuncu yerde oyun devam etti. Fred ayağının altından kaçırdı. İşte az önce yaşananlar. Dzeko ve Adil'in yerde kaldığı pozisyon. Ceza sahasına doğru gidiyor ve beyaz noktayı gösteriyor. Fenerbahçe penaltı kazanıyor. İşaret geldi. Dzeko geliyor. Dzeko vuruyor ve gol! Kadıköy'de Fenerbahçe 1-0 önde. Edin Dzeko. İşaret geldi. Guilherme. Sert bir orta içeriye doğru. Savunmanın müdahalesi var. Uğurcan Fenerbahçe savunmasını uzaklaştırdı. Serdar Aziz. Oosterwolde. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi süratli. Ferdi. Ferdi'den şık hareketler. Fert pasını verdi. Joshua King ceza sahasında karşı karşıya. Joshua King vuruyor, dışarıya attı. Karşı karşıya. %99'luk gol şansı. Joshua King dışarıya atıyor. Joshua King kontrol etti. Joshua King'den bir çalım. Koşarak geldi oraya Soner. Adil. Ahmet Oğuz. Adil Demirbağ. Tekrar Deniz'e. Deniz uzaklaştırmak istedi İrfan Can. Kafayla indirdi. Dzeko hareketlendi. Karşı karşıya. Dzeko ve gol! Edin Dzeko! Kadıköy'de Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor Edin Dzeko. Joshua King döndü. Fred. Fred mükemmel döndü. Fred kaleye baktı. Yerden vurdu. Deniz uzandı. Taç atışa kullanıldı. Szymański hareketlendi. Szymański karşı karşıya. Szymański pasını verdi. Gol! Gol! Dzeko! Hat-trick yaptı. 40. dakika. Edin Dzeko. Edin Dzeko.
40. dakika. Edin Dzeko atıyor. Serdar Aziz. Savunmanın arkasına Mert hareketlendi. Mert şimdi girdi içeriye. Çaprazda Mert vuruyor ve gol! Arka arkaya yağmurla birlikte goller de Kadıköy'de yağmur gibi. 42. dakika. Kadıköy'de Fenerbahçe şov. Dakika 42. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Szymanski. Szymanski döndü. Szymanski. Şimdi duvar pası. Szymanski. Karşı karşıya Szymanski 5-0. 5-0. 44. dakika. 5-0. Mert. Moreno. Moreno. İki Fenerbahçeli futbolcunun arasında. Moreno. Tadic ve Cengiz geliyor kenara. Batshuayi bir anda sekti. Batshuayi karşı karşıya kurtardı kaleciden. Batshuayi ve gol. 63. dakika. Michy Batshuayi. 6-0. Batshuayi. İkinci yarıda oyuna giren Batshuayi Fenerbahçe'nin 6. golünü atıyor. Batshuayi. Kadıköy yine ayakta. Fenerbahçe tribünleri. İsmail. Fred topla hareket halinde. Batshuayi karşı karşıya. Batshuayi. Yan filelerde. Cengiz. Fred. Cengiz top istedi. Cengiz içeride topla buluştu. Cengiz kaleye gönderdi. Kalecinin müdahalesi. Cengiz. Mükemmel bir pas İsmail'e. İsmail içeriye doğru göndermek istedi. İzleyelim bir kez daha. Pozisyon bu. Serdar Aziz. Cengiz. Cengiz. Cengiz kaleye baktı. Cengiz önü boşaltmaya çalışıyor. Cengiz pasını verdi Fred'e. Tekrar Cengiz'e. Kale sahasına ters bir dokunuş top ağlarda. 83. dakika. 7-0. Oradaki duvar pasları Konyaspor savunmasını hataya zorladı. Ve Fenerbahçe'nin 7. golü geliyor.
Robert Muriç. Soner. Soner. Ahmet Oğuz yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru. İki oyuncu birden yerde kaldı. Sert bir vuruş, nefis bir gol. Mükemmel bir gol. 90. dakika. Guilherme nefis bir gol attı. Guilherme. Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarı bu mükemmel golü alkışlıyor. İşte Guilherme sert vurdu. Livakovic uzandı top ağlarda. Ve Kadir Sağlam Kadıköy'de maç bitti diyor. Fenerbahçe Tümosan Konyaspor'u 7-1 mağlup ediyor.